Ben de giyiyorum. Ben çıktım.
Hii, ne yaptınız kızlar buraları böyle ya?
Anne, oyun oynuyorduk.
Ay, her şey yerde ya. Size bir sürprizim vardı ama getirmeyeceğim.
Anne ne? Toplayacağız.
Tamam, toplayın o zaman hadi. Rabia in kızım oradan. Hadi toplayın, size bir sürprizim var. Bak yoksa getirmeyeceğim, vazgeçeceğim hadi. Toplayın çabuk. Aferin. Heh.
Çok merak ediyorum.
Tamam, getiriyorum sürprizinizi. Dur bekleyin.
Ben gözlerimi, hadi gözlerimizi kapatalım. Peki
Bakın. Ablanız teşekkür yok mu?
Teşekkür. Teşekkür. Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Ablana değil ablaya teşekkür edelim. Çünkü kızlar bunu abla sipariş verdi defacto'dan size.
Anne.
Bakalım beğenecek misiniz? Açın bakalım tek tek.
Ben bunu. Ya ben onu.
Tamam.
Dur.
Tamam kızım, sen de buna bak anneciğim. Teker teker bakın hadi. Beğenecek.
Anne giyebileyim miyim?
Ayağa kalkın, üstünüze tutun. Ayağa bir kalkın.
Tamam.
Üstünüze tutun anneciğim, bakalım nasıl beğenecek. Güzeller mi? Açın bakalım tek tek. Tamam, bir de bunları tutun. Tek tek. Aa, o da Fatoş'uma güzel yakıştı.
Böyle gri oluyor, böyle de pembe.
Rabia bak burada da var daha. Birden fazla ürün var burada. Bir şöyle boyunuza tutun. İkisini takım almış ablam, değişik. Aynı giysinler diye.
Böyle.
Aa, o da çok güzelmiş.
Anne ben beğendim.
Fatoş bir de bunu tut. Sen onu mu çok beğendin? Sürekli onu tuttun elinde.
Anne ben hadi ikimiz denek mi
Fatoş beğendi mi onda? Tamam, bir de onu da tut bakalım üstüne. Şimdi deneyeceğiz. Güzel mi? Beğendin mi?
Sen
Ay, gerçekten çok güzellermiş gerçekten.
Bunu.
Hadi şimdi bir giyelim. Giy üstüne nasıl olacak merak ettim. Tamam, üstüne bir
Dur bir de buna göstereyim.
Tamam, göster onu.
Facebook aldım.
Tamam anneciğim, göster.
Baksana.
Tamam aşkım, gerçekten güzel.
Bu da şöyle.
O da hırka.
Bu da gri.
Evet, o da çok güzel.
Ama şöyle giyeceğim.
Evet, çok güzel. Aa, yanları da güzelmiş, parlıyor.
Ben bu hırkayı
Tamam, önce kazakları deneyelim. Tamam mı kızlar?
Tamam.
Tamam. Sen onu dene. Onu çok beğendin. Sen de bunu bir dene. Giy üstüne anneciğim.
Ben de bunu deneyeyim.
Tamam dene. Fark etmiyor, dene.
Bu.
Çünkü ablam bundan iki tane almış bu renkten. Hadi dene. Nasıl olacak?
Giy bakalım. Boyu falan.
Anne ters mi giyiyorum?
Ters değil, ters değil. Giy kızım, ters değil. Ay indir biraz. Saçlarını çıkart. Çıkart saçları. Ay çok güzel oldu gerçekten bu. Ben beğendim Fatoş. Benim buna puanım 10.
Kaç? Tamam.
Benim puanım.
Şimdi değiştirelim.
Tamam şimdi başka giy bakalım. Hadi başka giy. Rabia seninkini görmedim ama neyse hadi çıkart bakalım.
Gördün gördün.
Gördün mü? Hiç gördüğümü zannetmiyorum seni.
Ben bunu. Ben.
Hadi şunu giy Fatoş bir de sen.
Hayır ben onu giyiyorum.
Sen mi giyeceksin bunu? Tamam sen giy onu. Fatoş da o zaman bunu giysin.
Olsa iki tane giyer.
Hadi onu giy sen de. Tamam.
İkimiz takım olsun.
Tamam peki. Tamam.
Anne ben bunu üstüme çıkayım.
Tamam üstüne giy bebeğim. Çıkartacak mısın? Tamam çıkart da giy. Çıkart. Fatoş giydi bile, hızlı ol biraz. Aferin benim kızıma. Kendi giydi bak.
İkimiz de aynı aldık.
Evet. Evet anneciğim iki tane almış. Çok beğendin ya bu rengi.
Bu da şöyle.
Aa çok güzelmiş. Şöyle dur bakalım bir dik dur da bir görelim nasıl oldu. Güzel oldu. Beğendin mi? İstiyordun zaten bunu sen ne zamandır böyle.
Anne ben bunu çıkardım. Bak.
Fatoş böyle pullu kazaklar daha çok seviyor.
Evet.
Çok güzel oldu. Rabia seninkine bakalım anneciğim.
Mickey Mouse.
Evet, Rabia'nınki de güzel oldu.
İkimizin de aynı.
Gerçekten de ürünler güzelmiş ama.
Anne bak.
Tamam çıkartın. Tamam. Tamam bizimlesin, bizimlesin. Hadi çıkart.
<laughs>
Çıkart hadi, çok güzel olmuş hadi. Beğendim hadi. Al, al bunu da giy.
Ben... Hayır ben o yıkayı giymeyeceğim.
Fatoş sen giy bunu.
Ben de bunu giyeceğim.
Fatoş sen giy. Hırka mı giyeceksin şimdi de?
Evet.
Hepsi denendi mi ama? Aa, bak burada hırka var.
Aha.
Şey var. Deneyin hadi.
Tamam.
Tam önce onu dene anneciğim. Rabia fermuarını açmadan mı giydi? Tamam anneciğim dönder. Dönder aferin benim kızlarım kendi giyiniyor. Aferin benim kızıma. Fatoş hele dik dur bir de onu görelim. Aa, çok yakıştı. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. <laughs> Ay, yakıştı yerim seni ya. Çok tatlı oldu.
Ben de sevdim.
Bir de şu hırkayı deneyelim. <coughs> Çıkart anneciğim. Bugün de biraz rahatsızım. Hadi çıkart bebeğim. Şunu dene bir de.
Ben bu pengini deneyeceğim.
Al. Dene anneciğim orada. Heh.
Ben bunu seçtim.
Tamam bir de onu dene. Ters giyiyorsun. Çevir kızım.
Tamam.
Çevir anneciğim. Tamam. Heh. Ne zamandır diyordum gidemedim hastalıktan dolayı. Ablanız sipariş verdi.
Bu da yedek.
Hı? Çok güzel oldu kızıma. O da hırka.
Anne bir de bunu
Bir dik dur bir görelim annem nasıl oldu. Çok güzel oldu o da. Biraz indir şöyle altı kısa mı biraz? Beğendin mi? Fatoş beğendiyse sorun yok. Fatoş biraz zor beğenen birisi çünkü.
<laughs>
Rabia sen nasıl oldu anneciğim?
güzel.
<laughs> Şöyle dik dur bakayım. Saçları bir çek önüne. Şöyle bir poz ver bakayım göster bir. <laughs> Düzgün dur, düzgün dur. Kız düzgün dur bak.
Böyle ben kendimden geliyorum.
Fatoş gibi dur. Fatoş gibi dur.
Bak çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu Fatoş'a.
Çıkayım şimdi hangi?
Şimdi bir de bu hırkayı deneyelim.
Ben.
Dur bunu abla denesin, sen denedin.
Anne ben
Sen başka bir şey dene dur. Sen başka dene. Sen bunu denedin mi Rabia?
Hayır ya da şunu denemiştim anne.
Tamam al bunu dene annem.
Ben ne giyeyim? Ne? Ya ben hangisini giyeceğim ya?
Dene bakalım nasıl olacak.
Ben de bu kadar giyeyim. Ya anne bu.
Onu abla denedi ama sen de mi denemek istiyorsun anneciğim?
Hı.
Sen de mi denemek istiyorsun?
Anne giydim.
Ablaya bir dön göster, ablaya da göster. Ablası bir de sen bak nasıl olmuş.
Ben ne giyeceğim? Anne susadım.
Çok güzel yakıştı kızıma. Güle güle giy anneciğim. Şöyle bir göster bakayım bir. Bir yürü bakalım. <laughs> Ay, çok güzel. Bu tarafa doğru gel.
Anne ben susamıştım.
Bu tarafa doğru gel.
Anne ben susadım.
Aa. <laughs>
Anne ben susamıştım.
Çok güzel oldu.
Susadım.
Tamam annem getiririm ben sana. Bir de sen dene bunu bakalım.
Anne.
Hadi nasıl olacak?
Tamam.
Hadi anneciğim.
Zaten zor bakıyor.
Hayır ben bunu denemedin mi sen bunu?
Denemedim. Hı.
Tamam bir de bunu sen dene.
Onu ben denemiştim. Anne.
Ama birbirinizin şeylerini denediniz hep. Neyse hadi. Bir de bunu sen dene.
Onu ben demiştim anne.
Rabia'm beğendin mi sen de <laughs> aşkım? Dene bakalım kızıma nasıl olacak hadi.
Şimdi ben çözüyorum.
Yaşlarınız birbirine yakın olduğundan ikinize de oldu.
Anne ben küçüğüm yapış. Bu bebekte.
Hadi bir şöyle bir dur bakalım dimdik de bir görelim nasıl olmuş. Oy, çok güzel olmuş. Gel bu tarafa doğru gel aşkım. Gel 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 anneciğim. Çok güzel olmuş. Çok güzel yakışmış kızıma. Tamam. Yeter mi bu kadar?
Hayır yeter.
Çok güzel olmuş.
Hayır yeter değil.
Çok güzel yakıştı kızlarıma. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Öpüyoruz sizi.